Bunlar Haptor'un evinin İHA görüntüleri. Evin etrafı adam dolu. Nöbetleşe yer değiştiriyorlar. Muhtemel kişi sayısı 12.
Ben kadınla konuştum. Yapması gerekenleri de anlattım. Önceliğimiz onların güvenliği.
Haptor'un karısı Jasmine. Emniyet dosyayı çok düzgün hazırlamış. Bütün iletişim bilgileri içinde var. Ezgi'nin de dediği gibi kadınla iletişime geçtik.
Kadın komiserin hala doktor olduğunu düşünüyor.
İyi de bu konuda dikkat etmek lazım. Tuzak olabilir.
Ben tuzak olduğunu düşünmüyorum. Bence kadın çocuğu için her şeyi yapmaya hazır.
Çıkarın beni buradan.
Günaydın komiser. Nasıl başardın acaba buraya girmeyi?
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni. Kimsiniz siz? Niye kaçırdınız beni?
Sakin. Sakin.
Beni niye kaçırdınız? Kızına bakacak doktoru zorla getirmişsin. Ona bakmasını istiyorsan sakin olacaksın. Benimle gelir misin?
Sakın yanlış bir şey yapma.
Olsun, biz gene de hazırlıklı olalım. Şimdi arkadaşlar 4 durum var. Sıralıyorum. 1. Haptor'un karısını alıyoruz. 2. Gemi limana gelmiş, hareket etmeden önce roketin yazılımını değiştiriyoruz. 3. Müdürün kızını alıyoruz. 4. İvan'ın İngiliz'den aldığı hedef kim? Onu buluyoruz.
İvan mesaj atmış. Yarın benimle buluşmak istiyor.
Türkoğlu sana güveniyorlar. Bu fırsatı sonuna kadar kullanalım. Kimliğini açık etmediğin müddetçe her şeyi öğrenme şansın var.
Roketin yazılımı ile ilgili bütün çalışmalar hazır. Nereye götürürlerse konumunu anında öğreniriz. Kullanmaya kalkarlarsa istediğimiz yöne çevirebiliriz.
Haptor gemi hareket alınca kızı bırakacaklarını söylemişti. Ayrıca Haptor'un iletişim için kullandığı telefonu baz istasyonundan görüştükleri dakikaları ayrıştırarak tespit ettik. Yani telefonu tekrar kullandığı an konum tespiti yapmayı deneyeceğiz.
O kıza bir şey olmayacak. Anlaşıldı mı?
Ne zaman harekete geçiyoruz?
Ben söylediğim zaman.